Sevgili izleyenlerimiz, sektörün en iyilerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Şu anda İzmir'deyiz efendim. Mars Mühendisliğin konuğuyuz. Yanımızda firmamızın sahibi Serhat Bey var. Sohbetimizi öncelikle kendisini tanıyarak başlayacağız. Ardından burada vermiş oldukları hizmetleri konuşacağız. Serhat Bey, ilk olarak nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Serhat Akmeşe, 19 Temmuz 1981 doğumluyum, İstanbul doğumluyum. Elektronik mühendisiyim. Yaklaşık 20 yıldır da sektörde hizmet veren bu firma ile birlikte devam ediyoruz.
Serhat Bey, 15 yıl öncesine gelecek olursak eğer bu fikir ilk ne zaman çıktı ve o günlerden bugünlere nasıl geldiniz?
Şöyle tabii 2000'li yılların başlarında inşaat sektöründeki parlamayla birlikte biz de meslek olarak bu sektörde yapabileceğimiz bir sektör arayışı içerisindeydik. O anlamda da açıkçası dünyada da bu trendi görerek biz de bir ucundan tutabilir miyiz diye başladık konuya. Girişimiz bu şekilde aslında.
Peki burada hangi hizmetleri sunuyoruz?
Biz aslında konutta akıllı ev dediğimiz bina otomasyon sistemleri alanında bir hizmet sunuyoruz bizi tercih eden müşterilerimize. Tabii bu akıllı evle birlikte işte otellerde otel yönetim sistemleri, işte üniversite binalarında, devlet dairelerinde kullanılan merkezi bir yönetim sistemi. Cep telefonunuzdan, merkezi bir bilgisayar üzerinden var olan evinizdeki ya da işte bulunduğunuz binadaki tüm işte panjur, aydınlatma, ısıtma, soğutma sistemi gibi tüm teknolojik cihazların tek bir merkezden yönetilebildiği bir sistemden bahsediyoruz aslında.
Peki Serhat Bey, diyelim ki ben bu teknolojiyi evime aldım. Daha sonrasında ben evde yokken eve ne kadar hakim olmamı sağlayabiliyorsunuz?
Aslında burada pek bir sınır yok. Evinizde aslında elektriğin bir tarafında bağlı olduğu bir ucundan bir şekilde elektrikle çalışan her şeyi biz bu sisteme dahil edebiliyoruz. Bu tamamen sizin isteklerinizle alakalı. Sizin için önemli olan konu neyse, mesela bazı müşterilerimiz ısıtma soğutma tarafında çözümlerden daha çok istifade ediyor. Bazıları panjurundan seslendirme sistemine kadar, evdeki görüntü sistemlerine kadar her şeyi bu sistemin içerisinde yönetebilmek istiyor. Biz bunların hepsini sağlayabiliyoruz.
Peki Serhat Bey, şu anda biz İzmir'deyiz ama sadece İzmir'e mi hizmet vermekteyiz?
Aslında başlangıç noktamız o ve çalıştığımız firmalarla da Ege bölge üzerine bir anlaşma yapıyoruz. Ege bölge üzerindeki, hatta Bodrum'da da yerel ofislerimiz de var. Orayla birlikte bütün Ege bölgesine hizmet vererek bu işte odaklıyız. Ama tabii burada çalıştığımız insanlar bizi farklı şehirlerde de taşıyarak ya da farklı ülkelere de götürerek orada da bizimle birlikte çalışmayı tercih ediyorlar. Böyle baktığınız zaman aslında hem Türkiye'ye hem de yurt dışında da çözümler sunuyor oluyoruz aslında.
Peki Serhat Bey, bugüne kadar iş ortaklarınız ve müşterileriniz sizi neden tercih ettiler ve bundan sonra neden tercih etmeye devam etsinler?
Burada şöyle bir aslında altını çizmek istiyorum. Bizim en büyük gücümüz bir teknik altyapıdan geliyor olmamız ve bu işin de bir aslında hizmet işi olduğu ve ürünlerin kalitesinden çok o hizmet tarafında bir şeyin başarılı olabildiğini gördük. Biz teknik odaklıyız ve bu işin bir mühendislik çözümü olduğunu düşündüğümüzden öncelikle kişiye özel çözümün ne olduğu ile ilgili masaya yatırıp burada bir mühendis gözüyle bakarak o kişinin ihtiyaçlarına ve isteğine bütçesi doğrultusunda çözümler sunarak dahil oluyoruz. Yani bir standart paketi herkese sunmaktansa kişi bazlı ya da işte firma bazlı ihtiyaçlar doğrultusunda, istekler doğrultusunda çözüm önerdiğimiz için aslında terzi usulü bir çözüm yapıyoruz. Bu anlamda sonuçlar da daha mantıklı ve daha aslında keyifli hale geliyor. İnsanlar daha memnun oluyorlar bu işlerin sonunda. Benim söyleyebileceğim en büyük artı bu açıkçası. Ek olarak da tabii ki çalıştığımız markalar, büyük markalar. Bu markalardan da özellikle biz Panasonic markasıyla dünya markası olarak çalışıyoruz ve onun Ege bölge distribütörüyüz. Ve ek olarak da birçok böyle global markayla da proje bazlı işbirlikleri yapıyoruz. Bu anlamda bu markaları da eklediğimiz zaman sonuç zaten sorunsuz hale geliyor.
O zaman ben de başarılarınız daim olsun diyorum ve vermiş olduğunuz bilgiler için size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Sevgili izleyenlerimiz, istediğimiz konforu ve kolaylığı tek bir tuşla bizlere sunan Mars Mühendislik'teydik bugün. Firmamızın sahibi Serhat Bey sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.